Merhaba. Bu videoda size Xiaomi Smart Camera C701'inizi nasıl fabrika ayarlarına sıfırlayacağınızı göstereceğim. Bunu yapmak için kameranın arkasında şarj portunun yanında bulunan düğmeyi bulup yaklaşık 5 saniye basılı tutmanız gerekecek. Cihazın sıfırlandığına dair bir sesli uyarı duyacaksınız. Tamamlandı
Cihaz başlatılıyor. Lütfen bekleyin.
ve gördüğünüz gibi sıfırlanıyor. Şu anda yeniden başlatılıyor. Evet, birazdan nasıl sıfırlanacağını göreceğiz. Mobil uygulamaya veri gönderme işlemi şu an itibarıyla tamamen durdurulmuş bulunuyor. Evet, şimdi bir süre boyunca hep birlikte sakince bekleyelim. Birazdan o da yeniden başlayacak. Bu yüzden şu anda lensin kalibrasyonu yapılıyor.
Tarama. Cihazın gövdesi üzerinde bulunan QR kodu, yapılandırma arayüzü şeklinde isimlendirilerek etiketlenmiştir. Bağlantı bekleniyor. Eğer
Kamerayı kurmak istiyorsanız uygulamada şu anda bulunan kameraya gidip onu silmeniz gerekecek. Ve sildikten sonra tekrar ekleyin. Bununla ilgili bir video da var. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olun ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.